İsmail Küçükkaya, Liste Savaşları. Sandığa 41 gün kaldı. Seçimin ruhu, duygusu, rengi belli oldu, ekonomik zorluklar, deprem ve başkanlık sisteminin halka yansıması. Bir referanduma gidiyoruz. 21 yıllık iktidar devam etsin mi etmesin mi? Başkanlık sistemiyle devam edelim mi etmeyelim mi? Karar vereceğiz, Türkiye'nin değişime ihtiyacı var mı yok mu? Toplumsal duygu, sosyoloji ve matematik olarak bu seçimin nasıl sonuçlanacağı bellidir. Ben 14 Mayıs akşamını bu manada görebiliyorum. Gelecek pazar seçim olsa yani 9 Nisan'da seçime gitsek kimin kazanacağını net olarak bugün söyleyebilirim. Ana seçim 14 Mayıs'ta yapılacak. 41 gün sonra. Bazı siyasi gerçekleri hatırlayalım. 1. Seçim kampanya ile kazanılır. Deprem ülkesindeyiz, 50 bin can gitti, 11 kent yıkıldı. Partiler ve ittifaklar kampanyasını bu acı gerçeklerle uyumlu biçimde en etkili nasıl yapacak? Kazananı bu belirler. 2. Seçim listelerle kazanılır. Muhabirlik dönemimden biliyorum, seçimi kazanmaya çok yakın partiler kötü milletvekili listesi yaptığı için balon gibi patlayıverir son düzlükte. Milletvekili adaylıkları eş, dost muhabbeti ile belirlenirse veya para ile satılırsa sandığa doğrudan olumsuz yansıması olur. Çok net. Halkın içinden en doğru adayları belirleyen partiler patlama yapar. Ve dikkat! İttifaklar dönemindeyiz. Bölge gerçekliklerine, yerel dinamiklere en uygun ince matematiği kim yaparsa seçimden o galip çıkar. Kişisel, grupsal, partisel çıkarları gözetenler kaybeder. Büyük fotoğrafa bakıp, ittifak çıkarı gözetenler sandıktan en iyi sonuçla ayrılır. 3. Seçim sandıkta kazanılır. 14 Mayıs gününü kim iyi çalışırsa, kim iyi organize olursa, o baskıya kim dayanırsa, o psikolojiye kim sahipse o kazanır. İstanbul seçimlerindeki ıslak imzalı tutanakları hatırlayın. Canan Kaftancıoğlu organizasyonunu ve belediyeler. Seçimlerde çok ama çok etkilidir. Halka doğrudan ulaşan büyük yapılardır. Adalet ve Kalkınma Partisi uzun yıllardır bu avantajı kullandı. Son yerel seçimde büyük belediyeler muhalefete geçti. Ve pandemiden beri sosyal belediyecilik patladı. CHP'nin belediyeleri çok etkili oldu. Depremde de gördük. Ve son dönemde Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş bu seçim için çok motive görünüyorlar. Çok çalışıyorlar. Söylemleri de güçlü. Popülerliklerini ülke gezilerine yansıtıyorlar. Buna devam edebilirlerse sandıkta bunun sonuçlarını görebiliriz. Büyükşehir belediyelerinin bu seçimde, 20 yıldır devlet imkanlarını kullanan iktidara karşı bir denge oluşturacaklar. 41 gün kala seçime ilişkin durum özeti budur. Liderler şimdi liste belirleyecek. Kim iyi milletvekili adaylarını belirlerse ve bu yol haritasına göre ilerlerse seçimi kazanacak.